Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve arkadaşlar güncellememiz şu anda geldi. İlerlemenin yeni bir yolu. Savaş kutuları, kutuların hepsi kaldırıldı. Bunların zaten hepsini biliyorduk arkadaşlar. on altı savaş kutusu, otuz sekiz büyük kutu, on beş mega kutu, kupa yolu ödülleri ve on beşinci sezon ödülleri. Tüm ne diyor? Tüm mevcut ödüller otomatik olarak toplanacak diyor. Okey. Ben bilerek zaten bekletmiştim. Bunları toplayabiliriz. Al diyeceğim. E, Buster'ın kostümünü falan da almamıştım. Bu da geldi. bin dört yüz yetmiş beş güç puanı çok az gelmiş ya. Niye bu kadar az gelmiş? Benim yüz tane falan kutum vardı. Anlamadım bak şu an. yirmi dört bin altın, iki bin altı yüz jeton katlayıcı, bir de Buster'ımızı bu şekilde aldık arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Savaşçı açmanın yeni yolu, yıldız yolu şu anda geldi arkadaşlar. Haydi diyelim ve bakalım. Yeni bir efsanevi savaşma, savaşçı açmaya başla. Chester bin dokuz yüzde sıfırız şu an. Evet, on dördüncü sezon ödüllerinin otomatik toplandı diyor. Tamam bak şu an alacağım alacağım. Abi güç puanı vermemiş ya. Güç puanlarını niye vermedin abi? Kutuları otomatik açınca güç puanı vermemiş arkadaşlar. Yani benim bu kadar fazla kutum varken e, bunların olmamasının mümkünatı yoktu. Az önce tek sezonun ödülünü vermişti. Şu an bir sezonun daha ödülünü verdi. Şu anda ilk olarak görmüş olduğunuz gibi oyunun arka planı değişmiş arkadaşlar. dördüncü yıl arka planı gelmiş. Şimdi burada ne var ben onu merak ettim. yedi yüz yirmi bonus kredi kazandın diyor on beşinci sezon için. Tamam, alalım bunu. Chester'a şu an yedi yüz yirmi puan almış olduk bile. Markete gelmek istiyorum. Marketimiz cıvıl cıvıl. Süper. Ücretsiz ödüllere gelin. Şöyle bir video kapağı için şunu da bir alalım arkadaşlar. seksen elmasımız bir öncelik olarak var. seksen elması ben bir almak istiyorum. Onun dışında oyuncu simgelerimiz de var. dört yılın simgesi var. Jeton katlayıcı var. Onun dışında başka bir şey var mı? Tamam, bu kadar yeter. Şımarma diyor. Kutularımız şu anda oyunda yok tabii ki. Bu yüzden e, günlük hediye bak. Heh, günlük hediye kısmı da değişti. altmış jeton katlayıcı vermiş günlük hediye olarak. Buradan birinci yıl rozetini alıyorum. İkinci yıl rozetini alıyorum. Üçüncü yılın rozetini alıyorum ve dördüncü yılın rozetini alıyorum. Bu oyunu ilk çıktığından beri oynuyorum zaten. O yüzden hepsini aldık. Şimdi seksen krediyi buradan aldık arkadaşlar. Bu da yetmiyormuş gibi doksan kredi daha alıyoruz ve buradan bir sprey. Bir sprey daha, evet doksan krediyi daha aldık. sekiz yüz doksan olduk. Şimdi merak ettiğim kupa yolu vardı abi. Kupa yolundaki hiçbir ödülü bize geri vermedi ya. Abi aralara bu arada daha fazla ödüller vermişti. Hani bak şöyle kırk dokuz binden sonra mesela kırk, direkt elli bine geçiyordu galiba. Yok, kırk dokuz bin beş yüz sonra elli bine geçiyordu. Aradaki her şeyi toplanmış olarak gösteriyor. Hani o bir tık bizim için kötü oldu. Şu an sekiz yüz doksan puanda kalmış olduk Star yolunda. Şöyle kromatik olarak, evet, kromatiklerde şu an şöhret alabiliyoruz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda kırk düşman yok et görevinin otuz bir kilini almışım. Son dokuz kilim kaldı. beş yüz bin hasar verinde iki yüz elli binini yaptım. Şimdi burada eğer bakmak isterseniz güncellemenin bütün notları geldi. Biliyorsunuz ki birkaç gün önce bir video yayınlamıştım ben. İşte güncellemede oyuna eklenecek elli şey diye. Aslında ben buradaki şeylerin Hepsini size saymıştım. Bu notların aynısı bizde önceden oluyor arkadaşlar. Neyse, burada Mandy'yi gösteriyor. Onun dışında Gray'i gösteriyor. Ve onun dışında da Chester. Bütün karakterlerin özellikleri, yıldız gücü, aksesuarı, her şeyinden bahsediyor. Bunlardan bahsettikten sonra da yeni kostümlerin fiyatından bahsediyor. Yeni kostümlerin e, isimlerini vesaire de buradan Türkçe bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunları zaten göstermiştik. Onun dışında yine e, yıldız yolundan bahsediyor. Kromatik yoldan, dükkandan bahsediyor. Ya bütün güncelleme notları burada var arkadaşlar. Yıldız puanı, işte krediler, kromatik krediler, Brawl Pass, e, seksen elmas iadesi, her şeyden buradan bahsediyor. Bakmak isteyenler bakabilir. Ben şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum. Gizemli eşyalar oyuna gelmişti. Onların hepsini şimdi sizlerle birlikte bir alalım. E, bakın burada rozetlerden falan bahsetmiştim size. altmış dört rozet, spreyler. Ya bunların hepsini buradan kısaca görebilirsiniz. Yeni eklenen düello haritaları yok. Knockout muydu, düello muydu? Düello haritası. yedi adet düello haritası. Oyunun arka planları, nerfler ve buff'lara da buradan yine aynı şekilde bakabilirsiniz. Şimdi isterseniz şöyle bir şu en az kupadan değil de enderliğe göre yapalım. Tamam, enderlik azalan olsun, en üstte olsun hepsi. Şimdi Spike'a bir tane eşyamız gelmişti. Spike'ın yapışkan dikenler yüzde elli yavaşlatan eşyasını buradan iki bin altın verip alıyorum. Gizemli eşyalar önemli. Hızın yanına da bu gizemli eşyayı takmış olduk. Onun dışında Crow'a gelmişti. Crow'cuğuma da yine bu gizemli eşyayı alıyorum. yüzde otuz hasarını arttırdığı zehrin. Onu da verdik. Şöyle Leon'umuzu alalım. Ultimizin süresini bir saniye uzatan gizemli eşya. Bunu da aldık yine aynı şekilde ve son olarak da Sandy'mizin vardı. Sandy'mizinkini de şuradan alalım. yüzde on daha az hasar veriyor ultinin içinde bulunan düşmanlar. Yani bu şekilde bu dört karaktere de yine böyle kırmızı bir şekilde eşyalarımızı almış olduk. Şimdi ben şu görevi tamamlamak istiyorum. kırk düşman yok etteki şu profil simgesi mi artık o neyse. Onu sizlerle birlikte bir tamamlayalım. Bugün bir bölüm daha yapacağım arkadaşlar. O bölümde de Gray karakterini alacağım ve Gray'i maxlayacağım. O da ayrı bir video olsun. Şöyle bir maçımıza girelim bakalım. dokuz tane kill almamız lazım. Savaş topunda zaten alırız diye düşünüyorum. Bu arada videoya like istemeyi unuttum arkadaşlar. Güncelleme gelince böyle bir yardırdık direkt. De. Bunlar bu arada baya bize ters anti karakterler. Nasıl olacak bilmiyorum ama bir de Spike mı? Ha, Mortis'miş. Kral sen bir canla yaşama. Aynen öl. Ölmen daha iyi olur. Evet, bizimkiler şu an halletti. Ama ben kill sanırım alamadım şu an. Kill almam lazım. Kill odaklı gidiyoruz. Kazanmasam da olur aslında. Bak onu unuttum ben. Vur bakalım Rico'cuğum. Aksesuarı şöyle bastım. Hocam bir yalama olmasanız mı orada?
Hocam yalama olmayalım. Tamam, kurtardım ben bizim adamı orada. Rico ile baş başa. Rico şimdi ha, buraya gelmeyi deneyecek. Tam düşündüğüm gibi. Kill'i oynuyorum. Tamam güzel. üç tane falan kill aldık şu anda. Benim için güzel bu. Squeak nasıl atıyorsun lan? Hiçbiri değmedi adamlar. Aksesuar basmış ama. Yok, aksesuar güzel bastı oraya. Şimdi şunu şöyle bir keseyim ben. Bir kill daha aldım. Tek maçta zaten bitmez arkadaşlar diye düşünüyorum. Tamam, onu da indirdim hocam. Tek maçta bitebilir yalnız ha. Şu an, şu an öyle gidiyoruz. Selamünaleyküm. Şunu da aldım. Şöyle Mortis kazamadan oraya maçı bitirdik. Ama yani bu sefer harbiden olmadı hocam. Olmadı olmadı. Evet, altı tane kill almışım arkadaşlar. Şöyle çıkacağım ben. üç kill daha almam lazım. üç kill aldığım zaman görevi bitiriyorum ve o artık profil simgesi mi ne neyse onu alacağım. Kullanmayacağım. Brock kalacak profilimde hala. Onu soranlar, düşünenler varsa söyleyeyim. Yine abi biz üç tane tankız. Bak yine tam tersi geldi ya. Ayıp be kardeşim. Şöyle şunları killledim ben hemen. Frank adamsın. Onu da mı ben, ah be, onu da keşke çalabilseydim. Neyse iki kill aldım. Bir kill almam lazım şu an. Bir kill daha aldığım zaman direkt zaten bitmiş olacak. Şöyle ben ultiyle giderim buradan. Bana vuramazsınız brom. Şöyle bir gelin. Nasıl basamadım? Ben aksesuarı tam bir tane kill aldım. Şu an olayımız bitti. Primo. Frank kır. Frank kır. Neyse kırma tamam. Sen kırana kadar bu girdim ki kalenin içine zaten. Tamam, görevimizi bitirdik arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Artık on neyse onu da alacağız. iki yüz seksen k hasara geldi. Bunu da dediğim gibi bugün bir video daha yapacağım. Oyuncu simgesiymiş. Mega kutu mu lan bu? A K B mega kutu simgesi getirmişler. Yani şu an bayağı bir simge geldi zaten. Bak bir iki üç dört geldi. O geldi. beş tane birden ondan almış olduk. Şimdi gelelim. Bu arada burada da görmüş olduğunuz gibi güç puanı, altın ve kredimiz var yine. Bunları da buradan artık bu şekilde toplayacağız. Büyük kutuda olmadığı için oyundan attı. Hazır oyundan atmışken de bakın görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'ın simgesi tekrardan değişti. Oyunun simgesi de bu şekilde arkadaşlar. Nasıl ama aradan çıkarmış olduk onu. Evet, videoyu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Akşam bir video daha var. Dediğim gibi onda da karakteri alıp direkt maxlayacağız. Onu da o videoda deneriz yine. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.